Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün çılgınlık modunda Fanny oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak, hiçbir fikrim yok açıkçası ya. Şöyle enerjim çok çabuk yenileniyor bu arada. Ya artık ip atsanız, işte ip kaçırsanız da, boşa ip atsanız da enerjiniz yenileniyor ve ölmüyorsunuz yani. Çok şey güçlü bu arada bu. Bakayım seni kesebilir miyiz?
Abim ve ben ailenin istihdamını omuzlayacağız.
Allah. Kesemedik. Gerçekten güzel olmuş. Ben beğendim ya. Fanny yakalamak için var beş altı kere şeye çevirdim bu arada.
Bakamayacağım bir yer var mı?
Hmm. Karakter değişimi yaptım. Kalmıyor abi ya. Şöyle hızlı hızlı alalım ya. Bakalım. Ben sevdim vallahi açıkçası. Şu enerjinin falan yenilenmesi çok güzel olmuş. Zaten karakter. Ulan sana nasıl kaldı o? Vay arkadaş. Aha.
Sanırım fazla ileri gittim.
Allah'ım ya Rabbim. Cecilion'u gördünüz mü? Nasıl kaçtı? Yani artık oyun size diyor ki kardeşim istediğin kadar şey yapabilirsin. Allah. Oyun sana diyor ki istediğin kadar <laughs> oyna, istediğin kadar ip kaçır, istediğin kadar hasar kas, tek atabilirsin diyor. Çok güzel bir şey. Bu maç ben bir tane, yani şu özelliklerde bir tane şey alabilirim aslında.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ee, Gardiyan Miğferi, çünkü zaten enerjiniz bitmiyor. Yani çok çabuk bir şekilde yenileniyor. Siz de şey yapmayın yani. Kanka tek yedim valla, kaçışın yok herhalde. Gel kankam. Ama sen beni teklersin değil mi lan?
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
Allah'ım. Geber. Aa! Şaka gibi ya. Tam ultim geldi. O da görünmez oldu. Ultiye bastım da maalesef şey yapamadık ya. Orayı iyi oynadık aslında. Bir tane saldırı hızı ayakkabı ver bana. Zaten istediğimiz kadar ölürüz bu maç ya. Hiç şey olmaz.
Sadece uçan minik takımda.
Şimdi nereye gideyim abi ya? Bizimkiler maşallah yargı dağıtıyor. Baksana.
Sürpriz bir çalgıcı ne dersin?
Burada var mı lan buff'ın acaba? Yok. Kanka sen beni teklersin herhalde değil mi?
Yakaladım. Gözün nerelerde senin?
Kanka sen beni teklersin ya.
Ben buradayım.
Bu arada şey var. Burada mı lan? Öldün mü? <laughs> Çocuğu kessin gittin öldün lan bir de, helal olsun. Şuna baksana ya. Çok eğlenceli vallahi açıkçası.
Sanırım fazla ileri gittim.
Şöyle oynayalım.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Siz serseriler.
Şöyle bir ultimizi atalım hemen. Baksana enerji çok çok yenileniyor ya. Q skill'imiz falan da baya baya hızlı bir şekilde dönüyor.
Adım at, tutun ve süzül.
Ben çok sevdim bunu. Oğlum.
Kaplumbağayı
Ee, niye stun yedim ben orada? Abim dur. İyi bari.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Direkt ultiye basmadı beyinsiz çarı gibi. Kanka sal da yani git. Kendi ormanlarını dön, bir şey yap. Gelme benim koridoruma. Şeyime, ormanıma pardon. Şimdi hemen gideceğim. Ne yapacağım? Buff'ımı alacağım, ondan sonra tekrardan yargı dağıtmaya devam. Ellerim bu arada çok soğuk, hiç oyun. Ulan. Vay üç kağıtçı.
Sanırım fazla ileri gittim.
Hayır yani sıralı maçta bir şey değil. Eğlenmesine giriyordu. Niye ormanlarımı çalıyorsun oğlum?
Dans edileceğini sana göstereceğim.
Şöyle bari altından geri düşmeyelim. Gord sen öldün mü kardeşim?
Katledildi.
Gord yattı aşağı. Böyle enerjin sınırsız olduğunda insan daha çok rahat oynayabiliyor ya. Aa, ip kaçırdım falan. Oha. Ne oldu lan aşağıda? İp kaçırınca... Kankam dur.
Kaçamayacağım bir yer var mı?
Zaten şey yapmaya gerek yok. İp kaçırınca enerjin çok çabuk bitiyor şeyde. Sıralı maçlarda, klasik maçlarda, kulüplerde vesaire.
Ben buradayım.
Burada öyle bir derdin yok. İstediğin kadar oynayabilirsin. Aman öldün kardeş. Şöyle hemen base atalım. Enerjimiz yenilensin. Biraz da parmaklarını dinlensin. Ver abi hasar.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Allah.
İşte seni yakaladım.
Bak enerjimiz bitti bu arada, gördünüz mü? <laughs> Kule altında kalıyorduk. Şimdi hemen tekrardan gidelim. Abi bu böyle bir takım sıralı maçta gelmez, <laughs> tamam mı? Böyle hiç böyle oyunu kazanmayacağın, kazanmasını istemediğin, erken bitmesini istemediğin zamanlarda adamlar gelir alır yani.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Bütün pikleri oyunda kazanmaya oynarlar. Halbuki sıralı maçta yapsanız bunları çok daha güzel olur. Şimdi dur, çok ip atmayalım. Ölmeyelim. Şöyle bir kumar oynayacağım. Güzel.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Şöyle bir aşağı gidelim. Parmaklarım ağrıyor. Çünkü antrenman yapmadığım için. Sen kesin buradasın ya, Guni var. Oha. <laughs> Tek yedi valla, dedi ki oha bu ne ya. Evet Gunivar'a haklısın kardeşim. Ben de hasar kasıyorum bak. Yani üç tem olacağım neredeyse. Bir de bunlar en çok <laughs> fiziksel saldırı itemini veren itemler. Ve kanıtlanmış ikinci balta vesaire değil yani kardeşim.
Sanırım fazla ileri gitti.
Güzel.
Birisi geliyor buraya ha.
Bazı kuşlar asla
Oğlum sakin ol.
Efsanevi.
Güzel. Hiç ip kaçırmam ama sevmiyorum yani böyle yavaş oynamayı. Ondan dolayı atıyorum öyle, parmaklarımı basıyorum, her türlü yere gidiyor. Şöyle şu item buff'ımızı alalım, ondan sonra blue buff'ımızı alalım. Enerjiden biraz da olsa tasarruf ederiz. Oğlum Lord niye aldınız lan? <laughs> İyi misiniz siz? Güzel. Şimdi bir tane daha saldırı itemi almak istiyorum ya. Ne alayım? Avcı darbesi ver. Kankam. Allah. Oğlum bunlar çok vurur lan bu arada, dur. Bunlar çok vurur bu arada. Hiç şeyimiz yok bizim. Savunma itemimiz falan yok. Şu parlak zırh alayım da bir nebze de olsa hayatta kalayım. Zaten varışım var. Varışla birlikte geleceğim. Şuradaki minyona doğru gidelim. Çok oynadık ya. Çok şey yaptık. Artist yaptık. Ya bitirme bari de kazan zevkini alalım ya. Ayda yılda bir Fanny kalıyor zaten. Fanny denk geliyor. Elmas falan da harcadım. <laughs> Ücretsiz çevirme de vardı. O şekilde şey yaptım zaten. Evet. Ben çok eğlendim. Bu maçın üstüne bir tane daha eklerim eğer güzel bir kalırsa. Neden olmasın? Bakalım bakalım. Hasarı merak ettim. yüzde otuz iki altmış iki K hasarla oynamışız. Hemen diğer maça geçelim arkadaşlar. Merhaba, hoş geldiniz. Evet, sonunda Franco'yu alabildim. Az önceki Fanny maçından sonra bir tane dedim bari şunu oynayalım. Hop. Allah'ım. Allah, ölmeyeyim lan. Heh. İyi bari ölmedik. <laughs> Az önceki Franco maçın, Fanny maçından sonra Franco gelmesi çok çok beni mutlu etti. Gerçi aradan iki maç oynadım. Lapu Lapu ile Guinevere geldi ama sevmediğim karakterlerdi. Bari dedim Franco oynayayım. İnşallah Franco gelir vesaire diye düşündüm. Ve geldi. Çok mutlu oldum açıkçası. Şimdi hemen şuradan bir hız botu ayakkabımızı ver abi. Gel bakayım. Zaten dört senede ve üç senede bir hook atıyoruz abi. Normal şeyde... Bana ay alamadım ya. Lan ne yapıyor? <laughs> O nasıl gelmek lan? Abi bak. İki kişinin arasından geçme ya. <laughs> Ya tutturamıyorum ama iki kişinin arasından geçme ya. Faşa burada bir yerde olabilir çimende. Ama buradaymış, iyi bari. Allah Allah. Nazar dedi bu ne oğlum? Tut- adam tutamıyorum. Yanlışlıkla aldım. Ayaz Aten alacaktım bu arada. Oğlum biz o şeyi Esmeralda'yı kesemeyiz ki lan.
Bizi baitliyor olmasın kardeşim. Gel lan buraya. Faşe ulti yedim yanlışlıkla. Sen. <laughs> Abi Franco modda çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bekleme süresi falan zaten biliyorsunuz yok. Bu karakterin de tek sıkıntısı bekleme süresi. Ya ne güzel tutuyordum, fiske attı ya. Şansa bak. Bizimkiler de bitirmeyi oynuyor abi. Bitirmeyi oynamayın ya. Sıralı maç değil. Eğlencesine oynuyorsunuz bu karakterleri, bu maçları vesaire. Gel de keseyim şunu ya. Arkamda kimse yok ki benim. Tutamadık. Ya bir ulti atamadım şaka gibi ya. Kes sen paket onu. Kesemezsin kanka. O çocuğun da bekleme süresi falan sıfırlanıyor. Valla tam beyinsiz çarı ya. Lancelot da çok güçlü bu arada biliyor musun arkadaşlar? <laughs> Guinevere oynuyorum. Karşımda Lancelot var. Çocuğu tutamıyorum. Çocuk W skill'i kullanıyor. Zırt pırt var mı böyle bir şey? Gel bakalım. Şimdi onu tutarsam. Ya! Şaka gibi. Good game, good game. Gel bakalım buraya. Yandın mı kanka? Aha öldü tamam. <laughs> Good game. Şimdi ya aslında hasar kasarak oynayacaktım ama karşıya baksana, bu piklere karşı hasar kasarsak o dakika ikide beş kere öldürdük. Base atacağım, ondan sonra tekrardan geleceğim buraya varışla. Şimdi birisi benimle oynasa bile aynı hasarımız olan bir karakterimiz olsa mesela şeyde yok. Gel at, kestik bunu tamam. Öldüm bak, kendi kendini keseceğim. Güzel güzel. <laughs> Kestik en azından. Dedim herhalde ultisine falan kalırsa ölür misillemeye de. Öyle, öyle bir şey olmadı, güzel.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Allah. Fazla yakaladık çocuğu. Vay arkadaş ya. Bir daha ulti atacak kanka. Gel bakalım ha. Yat aşağıya. <laughs> Yat. Burada mısın? Yok. Paşa ölmüş. Hmm. Şimdi bir tane de kahin alacağım. Büyük hasar abi. Baksana karşıda A D hasar bir tek Cloyd var. Bizi eritebilecek. Zaten Alfa da çok şey değil. Eritemez herhalde, öyle düşünüyorum. Hadi oğlum kimse yok mu lan? Bak gel buraya. O bizi tekler burada. İyi tekleyememiş. Kardeşim gel lan buraya.
Kimse yok mu? Alo. Ölmedim lan o çocuk bu arada. Ölmemiş harbiden ha. Burada ne var? Kestin lan onu Paquito. Hadi lan. Aha iyi bari. Bir de bir. Olur abi yeriz. Şimdi üstte biriniz gitmesi lazım ya. Ben takımla oynamak istiyorum. Böyle aksiyon falan yaşamak istiyorum. Adamlar kule oynuyor abi, şaka gibi ya. Burada zaten Esmeralda var. Kardeşimiz içinden geçti, gördünüz mü? Hook. Hı hı hı. Hı hı, tamam öldü. <laughs> Tek yedi. Abim kule açmayın da yani canınızı yiyeyim. Kule açmayın ya. Ayrıca bir ne güzel Franco kalmış. Franco oynamak istiyorum. Ses fazla mı? Mesela birisi benimle oynasa böyle takımda. Ya A D C'miz var ya. Biz yine bu maçı kazanırız. İki tane var A D C'mde. Bakıyor da bilmiyor gibi ama. Geldim oğlum. Geldim geldim. Kurtardım lan seni. Kurtardım. Hehe. Sen bizim adam fiske atarsın ha. Nereye götürüyorsun kanka bizi? Refleks verir dedim. Çocuk vermedi ya. Şaka gibi. Gel bakalım. <laughs> Güzel. Açılmaya başladık Arap atı gibi ya. Sonradan açılıyoruz ama olsun abi olsun. Gel kanka, görünmezlikle bastım sana.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Allah! Kesiyordum, ben kestim onu. Onu ben kestim kankam. Vur lan. Misilmesi var gerçi, kesemeyebiliriz ama. Güzel güzel, helal lan. İlk defa oynayan bir Lo'yu görüyorum bu arada. <laughs> Kankam dur, beni almadın.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Gel. Gel. Güzel. <laughs> Çocuklar hayatının maçını oynadı bu arada. Kanka bizim üstümüze atlayabilir mi bu arada? Atlamadı, güzel. Kanka Esmeralda geliyor. Kaç. Kaç. Çocuk aramızda beyinsiz gibi dolaşıyor valla. Eee kanka öldün. <laughs> Güzel. Şimdi bir tane Ayaz alacağım ya. Esmeralda Alfa'dır. Clyde'dır. Ondan dolayı almamazlık yaparsak yatarız bu maçta. Kankam gel.
Gel lan buraya. Kule altında kalmayayım. Heh. <laughs> Fiskemiz otuz saniyede geldiği için atlamaya kıyamadığım zamanlar olmuyor tabii ki klasik sıralı maçlara nazaran. Ondan <laughs> dolayı. Esmeralda nasıl ölecek ya? Benim ultim ölürdü. Bu sefer çok tank kasıyor muhtemelen.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Koş abi. Ya iptal edecektim ya. Pardon. Şimdi gitsem alfa bozacak biliyorum. Anlamadım. Şurada mısın lan Esmeralda? Burada bir yerdedir. Aşağı gitmiş çocuk. Abi arada kalırsam ben yatarım aşağıya. Biliyorum abi. Karakterim biliyorsunuz kırılgan bir karakter. Kapat bakalım ultiyi. <laughs> Garibim ya. Ya ben ölmem ki. Güzel tuttum gel. Gel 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 gel. Bir daha. Aa! Heh, güzel. <laughs> Kestiler en azından. Hoppala. Abi bitirmeyelim ya. Oynayalım. Ben bu maça yarım saatte oynarım ya. Hiç sıkılmadan oynarım. Franco Fanny maçlarını ben sıkılmadan oynarım ya.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Sen atlayacaksın gibime geliyor biliyorum. Gel. Gel buraya. Güzel. <laughs> Çok güzel lan. on saniyede bir ulti atıyoruz. Fiskimiz otuz saniyede bir geliyor. Başka ne isteyebilirim? iki saniyede bir hook atıyorsun. <laughs> Kardeşim ölmeyeyim la. Lan hayır. Aferin lan sana. Bir yansıma şart ya. Yansıma alacağım. Kardeşimiz kendi kendini kessin. Teşekkür ederim Les. Skorumuz gayet güzel. Biraz pasif kaldık erken oyunda ama onun nedeni işte biliyorsunuz ultim falan açılmadı. Hep gittim Esmeralda'ya. Çocuk çok hızlı koşuyor. Destek amblemi girmiş bile zaten. Muhtemelen hareket hızına vermiştir. Bundan dolayı kardeşim geldim lan. Geldim işte dostum yüzüm gözüm diye. <laughs> Yat. <laughs> Güzel. Demek ki Esmer'i bu şekilde keseceğiz.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Diğer türlü kesmemiz imkansız. Baksana çocuk tek başına kesemedi bu arada. Ölüyordu hatta. Ayaz falan çıkar bir de bu.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Arkaya gider misin? Bence gidersin. İptal edecektim. Ey kankam yani. Atladın ne geçti <laughs> eline ne geçti? Şimdi yukarı doğru koş abi koş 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 run run. Kankam öldün la. Aha.
İyi lan. Ulti atamadan öldü çocuk. Güzel, eline sağlık. Lese bak ya bak. Şu vizyonsuza bakar mısın? Kule ittiriyor ya. Şuna bak ya. Oğlum sıralı maç değil lan bu. Klasik de maç değil ya. Bir de eğlence modu ya. Çılgınlık. Oyna geç yani. Ne bu? Kazanınca oran elde etmiyorsun. Kaybedince oranın düşmüyor. Vay arkadaş.
Tam isabet.
Kankam biliyorsun bende bir sürü şey var.
Takımın bir kule yıktı.
Ah ulan be. <laughs> Başaramadık.
Takımın bir kule yıktı.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Abi refleks göstermiyorlar ki ya. Ne yapayım ben şimdi bunlara karşı? İnsan bir refleks falan gösterir la. Dur önüne geçeyim belki vurmaz. <laughs> Fiskesi de gitti. <laughs> Düşünceme bakar mısın ya? Gençler bitirmeyin oğlum ya. Gel. Helal lan kolay.
Savaşçı arkasını dönüp
Gittim oğlum bir tane, hadi lan kesin lan. Heh, oh tamam. Öldü. Gel bakalım sen.
Seri katil buraya kadar.
Gel lan buraya. Allah kardeşim kaç. Tamam onu da kes. <laughs> Esmeralda diye oynatmadık vallahi ya. Gençler çıkın lan. Minyon çıktı zaten. Dur. Dur vizyonsuzluk yapma ya. Bak tipe bak. Bak. Oh geberdim. <laughs> Tamam. Oğlum vizyonsuzluk yapmayın lan. Bırakın oynayalım ya. Harbiden bitirme ya. Sıralı maçta oynamazlar böyle biliyor musun? Sıralı maçta şu Lesley, şu Mia falan gelse bu kadar iyi oynayamazlar ya. Açık ve net yani. Başka şey yok. Bu da tipe bak. Lord alıyor. <laughs> Oğlum yanlışlıkla falan mı girdiniz? Hiç mi dikkat etmediniz? Ya bakalım. Güzel. Hook'u ağzına soktuk vallahi kardeşimizin. Yok mu başa gelecek ya? Oğlum çok kule hasar yedik ya.
dönüp kaçmaz.
Bak. Öleceksin la, çık la.
Tam isabet.
Allah'tan hasarları yok ya. Tam kasamamışlar. Bak. Bakalım kesebilecek mi lan acaba? Çok merak ettim. Hadi lan çalarsın Esmeralda. Kardeşim çalarsın lan.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Ben çalayım mı? <laughs> Çaldı.
Go Fili go. Go go go. Kanka, kurtarmayacağım mı seni? Oğlum bak. Bana bu hareketlerle gelme. Oha lan. Dur oğlum. Allah yattık aşağıya. Aha ölmedim. Leslie Baba oyunu bitiriyor. Leslie Baba oyunu bitiriyor. Şunu sat da şu item erkenden bitsin güzel.
Size göstereceğim.
Leslie Baba oyunu bitiriyor mu? Bitiremedi. Oğlum bu çocuk niye böyle bir şey yaptı acaba? Oha lan yirmi milyar oluyormuşuz burada biz. Ana daha yeni fark ediyorum ha. Lan bu kaç level oluyoruz burada biz? Leslie yirmi iki level olmuş. Allah Allah bak yeni fark ediyorum bu arada. Kanka bunu mu alsam acaba? İki tane büyü itemi yeterli gibi. Keşke bu da biraz hook da biraz uzun olsaydı ya. Kaos modundaki gibi. Çeke çeke minyon çekersin tabii ki de buzak. Hmm, akıllanmış. Akıllanmış. Ama kaçarın yok kanka. <laughs> Yat aşağıya. Hadi bitirelim, çok oynadık, sen de gel. Ölmeyeyim la. Bak bu bana kurulmuş belli. Oğlum ben <laughs> yanlışlıkla Aurora'yı çektim. <laughs> Ay şaka gibi ya, git. <laughs> Dedim. Gittim yanlışlıkla adamı çektim. Dedim bir şey yapayım, <laughs> Esmeralda'yı. Q atayım da yok ya. Tüh. Buna bak, bu da gidiyor Lord alıyor ya. Abi neden böylesiniz ya? Zevk alalım zaten. <laughs> Louis iyi hoştu. <laughs> Aa yönetmeni var ya, gülemiyorum artık. Hmm, geç bunu geç. Oh, bu maçta aslında <laughs> hasar kasabilirdim ama abi çok şey fokus hero'ları vardı ya. Faşa yüzümüze bir tane kuş alsa tek yerdik. Aurora Stun'la tek yerdik vesaire. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atarak beni destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.